Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere abagannuş yapacağız. iki adet domates, iki adet patlıcan, iki adet kırmızı biber, iki adet de yeşil sivri biber, yeşil biber, iki diş sarımsak, yarım fincan zeytinyağı, bir fincanın üçte bir oranında nar ekşisi kullanacağız. Sebzelerimizi bir borcama ya da bir tepsiye koyacağız. Daha önce yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımızda otuz beş kırk dakika pişireceğiz. Patlıcanlar biraz geç pişebilir. beş dakika daha pişirebilirsiniz patlıcanları. Fırında pişen sebzelerimizin soğuduktan sonra kabuklarını soyuyoruz. Kabuklarını soyduğumuz sebzelerimizi doğramaya başlıyoruz. Doğradığımız sebzeleri genişçe bir tabağa alıyoruz. Biberlerimizin içindeki tohumlarını almaya çalışıyoruz. Alabildiğimiz kadar. Biberlerimizi de aynı şekilde doğramaya başlıyoruz. Yeşil biberimizi de aynı şekilde doğruyoruz. Domateslerimizi de güzelce doğruyoruz. Domatesimizin suyunun akmamasını sağlayalım. Çünkü lezzeti veren zaten domates, biber. En son sarımsaklarımızı doğrayıp tabağımıza koyuyoruz. Tabağımıza koyduğumuz sebzelerimizin üzerine zeytinyağımızı döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdığımız sebzelerimizin üzerine nar ekşimizi döküyoruz. Birkaç dal maydanozla da üzerini süslüyoruz.
Abagannuşumuz hazır. Ben yemeklerime tuz koymuyorum. Siz arzu ettiğiniz kadar koyabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.